Nilay Toprak yıllar önce belki de tesadüfi bir video çekmek istedi evde.
Kazayla.
Onu kazayla kazayla fenomen oldu.
Ben de çekmedim.
Kazayla fenomen oldu. O e, video bir gelsin ekrana. Nilay'ın
Ay tatlı şey, nerelerdesin? Ay serseriye bak ya, neler diyor. <laughs> Öyle mi? <laughs>
Nilay.
Ay çok şekersin. Ee, canım bir saniye, annem çağırıyor.
Nilay bakar mısın?
Arayayım mı ben seni sonra? Tamam hadi bay bay. Hayırdır öyle telefonla konuşuyorum ya. Ya bir rahat bırakmıyorsunuz Allah aşkına ya.
bu doğaçlama gelişti evde. E, aslında açtığında orada Nilay hadi annem çağırıyor gibilerinden orada başka bir kardeşim mi var? Ablam mı?
Yok, teyzem namaz kılıyordu.
He, teyzen namaz kılıyor.
Ben de tam dışarıya çıkarken kapıyı açıp bir şey söyleyecektim. Oradan kardeşim de dedi ki ya şey, bizim kuzeni taklit ediyorsun ya, çok komik, yapsana dedi. Ben Doğan'ı yaptım. Terlik gelince biz terliğe güldük.
O arkadaki teyzen namaz kılarken sana böyle terlik fırlatma hareketi var.
Evet, terlik atınca tamamen doğaçlama.
O doğaçlama tamamen gerçek o, değil mi? Senin o bağırmana tepki veriyor.
Bu niye bağırıyor diyor. <laughs> Namaz kılacağım diyor. Terlik atıyor. Biz videoya baktık, anlamadık şimdi her zamanki halimiz olduğu için. Terliği fark edince çok güldük. Sonra arkadaşıma yolladım işte, dedim şuna bir baksana. Lütfen paylaş dedi. Paylaştım. Şu an burada <laughs> oturuyorum gibi bir şey oldu.
Değil mi? Yani paylaştın, akabinde de zaten o tarz farklı içerikler de çektin.
Yani o yüzden mesela az evvel de söyledim ya, hiçbir şey hesaplayamıyoruz. Gittim aldım oldu değil. Olacağı varmış. O Rönesans'ta çok güzel kurulmuş. Ve ben de o an orada bulundum. Bir baktım sabah ünlüydüm. Erman işte acayip. Yani sabah herkes tanıyordu seni artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.